Ne oluyor burada?
Vallahi ben de anlamadım. Şunun ayağı kaydı düştü. Diğeri de ona tutundu düştü. Şu da kovaya çarptı. Bunlar da birbirine çarptı düştü.
Bey amca kardeşim diye demiyorum. Böyle baby face durduğuna bakma. Tam bir ölüm makinesidir. Acımasızdır. Sen bunu böyle dağda, çatışmada, mücadele alanlarında göreceksin. Affetme duygusu katiyen yoktur.
Yani Keşanlı demek istiyor ki...
Önce komutanıma.
Önce beyefendi.
Önce komutanıma lütfen kızım hadi.
Önce beyefendi.
Babacığım uzatma al lütfen kahveyi hadi.
Tamam.
Silahlara veda. Lan böyle kitap adı mı olur ya?
Neyini beğenmedin?
Adını beğenmedi galiba.
İşte ben bu yüzden kitap okumuyorum. Adamın aklını karıştırıyor aga. Bir keresinde bir adam tanımıştım. Çok kitap okuyan. Adam kendini astı ya lan.
Tam olarak nereye gidiyoruz acaba?
Ölmeye.
Bölge olarak nereye gidiyoruz?
Cennete. Siz bakım yapmıyor musunuz lan bu silahlarınızı? Ha? Silah bu silah. Bakacağım buna her gün. Temizleyeceksin. Yağlayacaksın. Seveceksin. Okşayacaksın.
Allah Allah. Çiğ köfte yiyorsun höplete höplete.
Çiğ köftenin adı çiğ köfte. Böyle mıncıklıya mıncıklıya pişiriyorsun. Aslında tam olarak çiğ köfte değil o. Zaten köfte de değil. Hayır şunu anlamıyorum. Hem çiğ değil hem köfte değil. E biz buna niye çiğ köfte diyoruz ya? Aa! Şşş! Ağzını ayrı aç lan. Abim var burada. Satarım iki dönüm arazi yaparım o düğünü. Rahat ol. Ha. Bize de birini bulursun değil mi abi? Bak. Abi dedik herif bizi pezevenk belledi görüyor musun? Kalk git kendin bul lan kalk.
Üzerinizde bir şey var mı?
Üzerimizde var mı bir şey? Yani...
Silah! Silah var! Silah!
Kan grubunuz nedir?
T C R H pozitif. Gülecek bir şey yok hanımefendi. Bizim kanımızın rengi de grubu da belli. Rengi al bayrağın kırmızısı. Grubu Türk Cumhuriyeti. Pozitif bir insan olduğum için de sonu pozitif.
Adana on ikiler Camii mi? Şaka yapıyorsun herhalde. Tac Mahal ora.
Pardon ya, karıştırdım. Malatya'daydı değil mi Taç Mahal? <laughs> Doğru diyorsun.
Hasta mısın sen ya? Yaralandın falan mı ha? Şş, helikopterden düştü de bizim haberimiz yok.
Pardon ama bu yüzsüzünüz nereden geliyor?
İnternetten sipariş ediyorum. Özellikle Fransa'da.
Bence İngilizlerden birazcık da kibarlık sipariş etmelisiniz.
Fransızcam kadar iyi değil İngilizcem.
Buyur.
Buyur.
Bir şey mi istiyorsun?
Yok ya, öyle market alışverişi ihtiyacım var mı? Onun için geldim.
Ya ne saçmalıyorsun sen ya?
Sen çok mantıklı konuşuyorsun. Buyur ne ya? Aç şu kapıyı, kocan geldi.
Ben de.
Keşanlı abimi tanıyorsun zaten.
Hmm, maalesef.
Yenge ayıp oluyor ama. Abi şimdi orası öyle de.
Orası burası yok. Ben sevmem öyle şey. Var beni karıştırmayın.
Ali Haydar abin haklı oğlum. Bugün sevdiğine yalan söyleyen yarın bize de söyler. Değil mi lan Aşık? Doğru. Tüh boyun posun devrilsin. Ahlaksız.
Bu zamana kadar hayatta kalman mucize.
Yaralarımı mı kastediyorsun?
Hayır. Zekanı.
Senin tipin neymiş ki?
Benim tipim böyle...
Ko komutanım hiç girmeyelim ona, olur mu? Komutanım girersek sabah ederiz burada.
Bence gayet hoş kız. Ceren Hanım yani... Ulan dakika bir hemen arkamdan gıybetimi yaptınız be. Keşanlı muhteşem bir golle sahalara geri döner.
Gel buraya gel. Manyak herif.
Annenle annem birbirine girdi.
Sebep?
Sebep küresel ısınma. İşte biri diyor ki bitki örtüsünü mahvediyoruz. Öteki diyor ki buzullar erimeye başladı. E ondan işte girdiler birbirlerine.
İyi de boncuğum annem nereden bilsin küresel ısınmayı?
Ya Feyzullah saçmalamasana.
Sonunda. Allah'ım sana şükürler olsun.
Hayda. Ne oldu lan? Sağ ol yenge ya. Yani bir sen...
Oğlum, hiç kitap okumuyorsan Allah'ın kitabını oku.
Ah, al sana cevap.
Onu okuyoruz elhamdülillah.
Ne hoş.
Hmm, hani biz seninle ilk tanıştığımızda ben bahçe bakım işleriyle uğraşıyordum ya. Heh. Ondan sonra bankacılık sektörüne atıldım. Sonra bizimkiler aradılar. Koş yetiş, banka batıyor, gel kurtar. Aa, suratıma kapattı.
Nerede görev yapıyorsun?
Onu söyleyemem, gizli bilgi.
Artistlik yapma lan, söyle.
Ulan bu da tam cins ya. Suriye, Afganistan, Somali. Özel kuvvetçiyiz, övünmek gibi olmasın.
Ha, özel kuvvetçisi.
Battal Gazi adamda bir göz var. Zoom yapıyor ya. Bildiğin yakınlaştırıyor adam. On numara beş yıldız bir asker. Herif kitap bile okuyor ya. O derece saçma bir insan.
Aa, bunun nesi saçma?
Ha bir de bu bir çapkın. Yoruldu pezevenk şimdi ama çok can yaktı bu da. Bey amcacığım, Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı kaçırmaya geldik.
Ne? Ne diyorsunuz siz?
Davranma.
Ne yapıyorsunuz?
Kendisi Battal Gazi'dir, hiç şakası yoktur ona göre.
Su! Su! Durun, durun. Sakin olun.
Yürü!
Su! Tamam devam. Sakin olun.
Vay vay vay. Şu güzelliğe bak ya.
Aslan parçası ya.
Abi, bu küçücük be.
Yeni doğduğu için olabilir mi?
Gözleri yok bunun ya.
Diyene bak. Sanki sende var. Maşallah. Allah analı babalı büyütsün.
Amin kardeşim.
Oo. O ne ya?
Ne yapacağımızı söylesene oğlum.
Abi bence kaçın.
Lan siktir mi oğlum? Söylesene kesin mi kırmızıyı?
Abi dur, kesme, kesme, kesme. Komutanım tam net göstermeniz lazım.
Hatasız den de deden kul olmaz. Hatamla den de deden sev beni. Dermansız tıtım tıtım dert olmaz. Dermana sar beni.
Görevim bomba imha etmek. Yeri geliyor dağları tepeleri aşıyorsunuz. Yeri geliyor gizlice otellere sızıyorsunuz. Görevim bomba imha etmek.
Onu daha önce saydım boncuğum.
O kadın da operasyonun bir parçasıydı değil mi? Sana tatlım diyen kadın. Ve sen bana gizli bilgi olduğu için detay veremiyorsun.
Özür dilerim.
Tamam. O zaman ben de şikayetimi geri alıyorum.
Güzel.
Siz seviyorsunuz birbirinizi. İnat etmeyin. Sevmiyor musun Nazlı sen bu adamı?
Nesini seveceğim bunun be?
Sus, sus lan kurbağa, kafandan kurup kurup durma. O benim komutanımın kızı, neyini seveyim ben onun?
Al işte bak. Yine aynı şeyi yapıyor.
Zoru herkes sever. Bize imkansız yakışır hadi.
Badi. Delisin bilisin ama seviyorsun bu romantizm işlerini.
Yok aga. Ben romantizm işini doksan sekiz yılında bıraktım.
Ой, на вороне прыгаешь, ой, на вороне прыгаешь, на вороне.